İkinci Dünya Savaşı sırasında müttefik kuvvetler içinde birlikte olan Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği ortak düşmanları olan Almanya'nın zayıflamaya başlamasından sonra ileriki yıllar için hesaplara girmeye başlamışlardı. Daha İkinci Dünya Savaşı bitmeden bu iki ülkenin liderleri arasında dünyanın büyük gücü olmak için birçok anlaşmazlık bulunuyordu. Almanya savaşı kaybediyordu ama teknolojik olarak dönemin çok ilerisinde bilimsel çalışmalar yapmıştı. Durum böyle olunca bu çalışmalarda yer alan Alman bilim adamları da çok kıymetli hale geldi. Hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Sovyetler Birliği ilerleyen dönemdeki planları için bu bilim adamlarını kullanabilirlerdi. Bu arada hatırlatmamız gerekir ki bazı bilim adamları fanatik olarak Hitler hayranıydı. Hatta tamamen savaş suçları yönetilen S S'te çalışan bilim adamları ya da işlerinde uzmanlaşmış kişiler de vardı. İşte savaşın sonuna doğru Nazilerin kıymetlileri olarak görülen bu kişileri Sovyetler Birliği'ne kaptırmak istemeyen Amerika Birleşik Devletleri Paperclip ismini verdikleri bir operasyon düzenlediler. Amaç önemli bilim adamlarının Almanya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne getirilmesiydi. O dönemde, hatta günümüzde bile birçok eleştiri alan operasyonun detaylarını incelemeye başlayalım. bin dokuz yüz kırk beş yılının başında Almanların artık savaşı kaybedeceği yavaş yavaş belli olmaya başlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri ve Britanya ordusu Nazi Almanyası'nın teknolojilerini ve değerli kaynaklarının kaybolmamasını istemekteydi. Bu iki ülke özellikle önemli teknolojilerin yağmalanmaması için önlemler alıyordu. Bunun sonucunda T-Force ismini verdikleri birimler oluşturulmuştu. Bu birimler önemli teknolojilerin ya da bilimsel çalışmaların yapıldığı fabrikalar, atölyeler ve laboratuvarları özel olarak koruma altına almışlardı. İlerleyen günlerde de bu üretimlerde yer alan insanları da. Nazi Almanyası endüstriyel teknoloji, silah tasarımı, roket ve nükleer teknoloji konusunda sayısız çalışmalar yapmıştı ve bu konularda bilgi sahibi binlerce kalifiye eleman yetiştirilmişti. Fakat Hitler'in yedek bir planı da kasasında duruyordu. Savaşın kaybedilmesi durumunda çok kritik çalışmalarda yer alan bilim adamları infaz edilecekti. Hitler'in bu planı casuslar tarafından Amerikan istihbaratına aktarılmıştı ve savaş sonuna doğru batılı müttefikler bu bilim adamlarını Hitler'in elinden kurtarmak için operasyonlar düzenlediler. Arkadaşlar, burada bahsettiğimiz bilim adamları basit kimyagerler ya da mühendisler değil tabii ki. Aynı şekilde Sovyetler Birliği de işgal ettikleri bölgelerde yakaladıkları bilim adamlarını Sovyetler Birliği'ne yolluyorlardı. Ama çoğu bilim adamı Sovyetlerin eline düşmektense Amerikalılara sığınmayı istemekteydi. Hitler'in infaz emirlerinin üst sıralarında da ünlü roket bilimcisi Wernher von Braun yer alıyordu. Von Braun devamlı olarak gizli polis örgütü Gestapo'nun göz hapsindeydi ve öldürüleceğini anladığında kaçıp Amerikan ordusuna sığınmıştı. Amerikalılar Von Braun olayından bir ders çıkarmıştı ve değerli bilim adamlarını Almanların elinden kurtarmak için yirmi Temmuz bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Overcast isimli bir operasyona start verdiler. Bu operasyon ilerleyen dönemde genişletildi ve sadece bilim adamlarını Almanların elinden kurtarmayı içermiyordu. Hangi konuda olursa olsun değerli çalışmalarını aktaran kalifiye kişiler Amerikan ordusuna sığınabilecekti. Bilim adamları için de bu fırsattı. Çünkü harap hale gelen Almanya'dan çıkıp çalışmalarına Amerika Birleşik Devletleri'nde devam edebileceklerdi. Operasyonun ismi de Paperclip olarak değiştirilmişti. Almanya'da bin dokuz yüz kırk beş yılının Mayıs ayında teslim olunduktan sonraki kaos sona ermişti ve savaş suçlusu olarak görülen binlerce kişi yargılanmaya başlanmıştı. Birçok alanda farklı mahkemeler kuruluyordu. Örnek verirsek Alman hukukçular bir başka mahkemede, askerler farklı bir mahkemede, yöneticiler farklı bir mahkemede yargılanıyorlardı. Yani suçun kapsadığı bölüme göre özel yargılamalar yapılıyordu. Fakat bilim adamlarının çoğu bu yargılamaların dışında kalmıştı. Ama çok sayıda bilim adamı tutuklu halde bulunuyordu. Bu bilim adamlarının çoğu da biraz önce bahsettiğimiz gibi Amerika için çalışmaya gönüllü olmuyorlardı. Birçoğu da hala Nazi ideolojisine çok bağlıydılar. Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman biraz tartışmalı geçen toplantılardan sonra bu bilim adamlarından yararlanabilecekleri kararına varmıştı. Tutuklu olan ve değerli görülen bilim adamlarına iki seçenek sunulmuştu. Ya Amerika Birleşik Devletleri adına çalışacaklardı ya da savaş suçlarına yardım etmekten yargılanacaklardı. Tahmin ettiğiniz üzere de çoğu bilim adamı Amerika Birleşik Devletleri için çalışmayı seçmişti. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle istediği bazı bilim adamları vardı ve o kişilerin muhakkak Amerika'ya getirilmesi gerekiyordu. Peki Amerikalılar bu bilim adamlarını nereden tanıyordu? Amerikalılar daha Normandiya çıkarması bile yapılmadan bin dokuz yüz kırk üç yılında bu bilim adamlarını takibe almıştı. Bu bilim adamları Nazi savaş çabalarına sekte vurmak için öldürülecekler listesindeydiler. Alman Araştırma Konseyi'nin başında yer alan Werner Osenberg araştırma işlerinde yardımcı olacak üst düzey bilim adamlarının listesini yapmıştı ve bu liste Hitler'e sunulmuştu. Bu kişiler zorunlu hizmet ile Alman hükümetine çalışmak zorunda bırakılmıştı. Osenberg'in bu listesi Polonyalı bir laboratuvar çalışanının eline geçti ve çalışan da listeyi Britanya istihbaratına yolladı. Savaş sürerken Hitler bu kişileri özel korumaya almış, müttefikler ise bu kişileri öldürmeye çalışırken savaş sonuna doğru roller değişmişti. Artık Hitler düşmana fayda sağlamasınlar diye bu kişileri öldürmek istiyor, müttefikler ise bu kişileri Almanların elinden kurtarıp kendileri adına çalışmalarını sağlamak istiyorlardı.
Savaş bitip Avrupa'da Nazi avı başladığında listedeki çoğu kişi de savaş suçları kapsamına girmekteydi. Örnek verirsek bu kişilerin en önemlisi olan von Braun, Alman roket endüstrisi için çalışıyordu ve çalışmalarını tatbik etmek için köle işçiliğinden faydalanmaktaydı. Bu halkın önünde Başkan Truman'a sorulmuştu. Başkan Truman'ın cevabı ise önemli çalışmaları olan bu bilim adamlarını Sovyetler Birliği'nin eline mi bırakalım olmuştu. Fakat Amerika'ya gelen bazı bilim adamlarının geçmişindeki detaylar incelendiğinde aslında bilinenden daha fazla suça karıştıkları görülmüştü. Örnek verecek olursak Amerika'ya getirilen yüksek mühendis Greg Johannes Ricke'nin Almanya'da sadece V bir ve V iki roketlerinin gelişiminde çalıştığı düşünülüyordu. Fakat Dachau kampından kurtulmuş bazı kişiler Ricke'nin S S ile işbirliği içinde olduğunu bildirdiler. Ricke, Dachau kampındaki toplu infazlarda S S'e yardım etmek suçu ile yargılanması için Almanya'ya gönderildi. Ama kanıt yetersizliğinden serbest kaldı. Fakat yoğun eleştiriler nedeniyle Amerika'daki işine de geri dönememişti. Diğer bir örnek ise Ricke'nin olayından daha sıkıntılı bir durumda olan Walter Schreiber'dı. Schreiber bin dokuz yüz elli bir yılında Amerika'da çalışmaya başlamıştı. İlk olarak Sovyetlerin eline geçmişti ama Sovyetlerden kaçıp Amerika'ya sığınmıştı ve Almanların en iyi tıp bilimcilerinden biriydi. Amerikan Hava Kuvvetleri'nde pilotların dayanıklılıkları üzerine çalışırken Ravensbrück toplama kampından kurtulmuş bir tanık Schreiber'ın kampta korkunç deneyler yaptığını bildirdi. Sorgulanan Schreiber yargılanmaktan korktuğu için Arjantin'e kaçtı. Burada bazı kaynaklar tepkiler nedeniyle Schreiber'ı Amerikan hükümetinin Arjantin'e kaçırdığını ve çalışmalarını Arjantin'den Amerikan yetkililerine sunduğunu belirtiyorlar. Fakat bu yönde ispat edilen bir delil günümüze kadar sunulmadı arkadaşlar. Bu iki örnekte olduğu gibi onlarca hikaye var ama çoğu tam olarak ispatlanamayan konular içeriyor. Burada belirtmem gereken bir konu var ki S S'in istihbarat bölümünde yer almış Reinhard Gehlen de Soğuk Savaş döneminde yıllarca Amerikan ordusuna istihbarat sağlamıştı. Yani S S'te yer almış bir kişi Soğuk Savaş döneminde Amerikan ordusuna casusluk yapıyordu. Şimdi ise Paperclip operasyonunun Amerika Birleşik Devletleri için en önemli parçası olan Wernher von Braun'a gelelim. Aslında uzay teknolojisinde hep Amerika Birleşik Devletleri'ni önde görsek de dünyadan uzaya gönderilen ilk uyduyu Sovyetler Birliği bin dokuz yüz elli yedi yılında fırlatmıştı. Sovyetler de Paperclip operasyonuna benzer Osoaviakhim planı ile iki binden fazla Alman bilim adamını bünyesine katmıştı. Amerikan hükümeti de bu yarışta geride kalmamak için von Braun'un çalışmalarına daha fazla kaynak ayırmaya başladı. Amerikan roket programında genel olarak Wernher von Braun'un ismini duysak da Braun ile çalışan beş önemli bilim adamının da programa çok önemli katkıları bulunuyordu. Bu bilim adamları Amerika'ya gelir gelmez hızlıca Almanya'da yaptıkları tasarımları Amerikan tasarımlarına uyarladılar. Von Braun V iki roketlerinden kazandığı tecrübeler ile hem balistik füze programında hem de Amerikalıların ilk uydusu olan Explorer bir üzerinde çalışıyordu. Von Braun ayrıca sadece uzaya uydu fırlatmak ile yetinmeyip Ay'a insan göndermeyi de hedefliyordu. Bu yüzden de Amerikan Uzay Araştırmaları Bölümü olan NASA'ya dahil edildi. Kısa süre sonra da başka bir Alman olan Kurt Debusch fırlatma operasyonları merkezinin ilk yöneticisi oldu. Sonrasında Ay'a ilk yolculuğun yapıldığı Apollo on bir uzay aracını tasarladılar. Tabii ki çalışmalar sadece uzaya uydu fırlatmak veya Ay'a araç göndermekle kalmıyordu. Soğuk Savaş döneminde nükleer silahlanma yarışı kızışmıştı. Japonya'ya atılan atom bombaları gibi uçaklardan bırakılan bir düzen hem yavaş hem de tehlikeli bir konuydu. bin dokuz yüz ellilerin başında da nükleer başlıklı füze çalışmalarına başlamışlardı. Bu çalışmaları Pasifik'te denenmişti ve başarılı sonuçlar almışlardı. Von Braun sağlık durumunun kötüleştiği bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar çalışmalarına devam etti. Amerika'daki çalışmaları boyunca yüzlerce ödüle layık görüldü. Ancak bu çalışmaları boyunca Wernher von Braun'un geçmişi de bazı kesimler tarafından oldukça eleştiriliyordu. Sonuçta von Braun savaş döneminde S S'in bir parçası olarak hizmet etmişti. Binbaşı rütbesine yükselmiş, hatta savaş liyakat madalyasını almıştı. Geçen haftaki Yamashita videomuzda Japon komutanın kendisinden habersizce askerlerinin yaptıklarından suçlu bulunduğunu incelemiştik. Von Braun da köle işçilerin çok zor şartlarda çalıştırıldığı, binlercesinin öldüğü bir Alman programında yer almıştı. Peki aynı yaklaşım ile Von Braun suçlu muydu, değil miydi? Bunun kararını size bırakıyorum arkadaşlar. Amerikan roket programında çalışan ve sıkıntıları olan tek kişi de Von Braun değildi. Von Braun'un en yakın çalışma arkadaşlarından biri olan Arthur Rudolph, Amerika'da bile çalışırken Hitler'e ve ideolojisine son derece bağlı bir bilim adamıydı. Hatta bir canlı yayında bu Rudolph'a soru olarak yöneltilmişti. Gelen tepkiler üzerine Arthur Rudolph da Amerikan vatandaşlığından çıkarıldı. Yargılanmamak için de apar topar bin dokuz yüz seksen üç yılında Amerika'dan ayrılmıştı. Günümüzde teknolojinin iyice gelişmesiyle birçok araştırmacı paperclip operasyonu ile Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen bilim adamlarının geçmişlerini yayınlayarak birçok eleştiriler yapıyorlar arkadaşlar. Hatta günümüzde Wernher von Braun ile ilgili övgü dolu sözler içeren bir tweette Braun'dan ünlü Amerikalı bilim adamı diye bahsedilince birçok kişi tweetin altına o bir Nazi yorumlarında bulunmuştur. Sonuç olarak bir çıkar söz konusu olduğunda ne savaş suçu önemli oluyor ne de insanların geçmişi arkadaşlar.
İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.